Özü sözü bir, deli dolu ablamız İrem Derici yeniden aşık oldu. Bir Instagram yazışmasıyla ortaya çıkan aşkın diğer kahramanı bakın kimmiş. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İrem Derici Atakan Işıktutan'la bu yıl fırtına gibi bir aşk yaşamıştı. Sevilen sanatçının aşk yüzünden ayakları neredeyse yerden kesilmişti. Ancak bu aşk sadece 8 ay sürdü ve ikili ayrılma kararı alarak herkesi şaşırttı. Instagram'daki Bir Kahve Bin Gıybet isimli hesabın özel haberine göre İrem Derici, yönetmen Gökhan Fırat'la yeni bir aşka yelken açmış. İkilinin aşk dolu yazışması böyle. Bakalım İrem Derici yeni aşkıyla mutluluğu yakalayabilecek mi? Hadi inşallah. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.